Merhaba arkadaşlar. Bugün bir müşterimizden gelen Petromax 350'lik Rapid yani pürmüzlü lüküsümüz var. Uzun süre yatmasından dolayı bazı parçalarında deformasyon oldu. Bu parçaların arızası giderildi, yenilendi. Şimdi yakım aşamasına geçeceğiz. Bu lüküsü yapımında biricik kızım Feyza da bana yardımcı oldu. O da size merhaba demek ister. Evet. Şimdi burada eksantrik tekerinin yukarı, okunun yukarı bakmasına dikkat ediyoruz. Çünkü memeden gazıya çıkmaması için. Bundan sonra şu gaz kelebeğini yani gaz vidasını kapatıyoruz. Şimdi biraz pompalayacağız. Pürmüz kapalı vaziyette. Hava dolacak ki oradan pürmüzden gaz çıksın. Evet. Şimdi ateşleyeceğiz. Evet, pürmüzü ateşledik. Pürmüz helezon boruyu ısıtacak. Gaz genleşerek fitilimiz alev alacak. Işık verecek. Bu kadar yeterli bence. Eksantrik tekerini yani iğne tekeri de diyor bazı kişiler. Bunu yavaş yavaş çeviriyoruz. Evet, fitilimiz ateş aldı. Pürmüzü kapatıyoruz. Bir kere iğne yapacağım. Genelde pislik olduğu zaman yapılır ama. Evet. Evet, lüküsümüz gayet güzel yanıyor. Bir ışığı kapatıp da tekrar bakalım. Evet. Bu şekilde. Bana zaman ayırıp da izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.